Selam dostlar, bugün size C S ikide on beş dolara envanter dizilimi yapacağım. iki bin yirmi dört güncel yapıyorum. Bu sizin izlediğiniz zamanda değişmiş olabilir ama ben şu an ana silahlar üzerinden on beş dolara alabileceğiniz en iyi skinleri göstermeye çalışacağım. Böyle videoların devamı için ve bunu anlamam için like atıp abone olup ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok önemli çünkü moralimi sağlıyor. Ben de devamını yapmış oluyorum. Evet, diyeceklerim bu kadardı. İlk skin olan Glock on sekizden başlayalım. Şimdi hemen gösterelim arkadaşlar. Alacakaranlık tavşanı Glock on sekiz. Az aşınmış sıfır dokuz buldum ben. Böyle güzel bir şey arkadaşlar. Tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi burada tavşan şeyi var. Şöyle elde de göstereyim. Fiyatı ise sıfır seksen yedi cent dedim mi hatırlamıyorum. Üstünde her yerinde grafiti desen var. Almanızı tavsiye ederim. Zaten burada pek belli olmuyor ama yine de göstereyim arkadaşlar. Yani ilk Glock'umuz bu böyleydi. Şimdi U S P'ye geçelim. Siyah Lotus bir yetmiş üç dolar. Böyle çiçekle mor cidden çok hoş. Ben bunu eskiden kullanıyordum. Şu an geri kabuğa geçtiğim için, Cortex yani ona geçtiğim için kullanmıyorum. Görevde kullanılmış sıfır yüz seksen yedi ve bir yetmişlerde bir şey. Az önce dedim unuttum, B on ikim var. <laughs> Kusura bakmayın. Yani bir daha göstereyim şöyle. Cidden hoş. Ben beğeniyorum. Fiyatı az yani U S P'ye göre pahalı geliyor olabilir ama yani pahalı geliyorsa bir önceki videomdakini de alabilirsiniz. Ben yani U S P'yi sevdiğim için buna az da olsa para ayırdım. Şimdi A W P'ye geçeceğiz arkadaşlar. A W P'mize hemen geçelim. A W P'de ölüm yani Mortis seçtim. Çünkü hoş gözüküyor. Ben bunu hiç kullanmadım. Bir önceki videodakilerle aynıyı göstermemeye çalışıyorum. Farklı farklı gösteriyorum. Her videoyu izleyip yenilerini görebilirsiniz. Buna göre kendinize envanter dizip bana yorumlarda fikrinizi de sunabilirsiniz. Çünkü ben de her skin'i denemedim arkadaşlar yani. Sizden tavsiye alacağım ki yeni videolar çıksın. Evet, böyleydi. Fiyatı iki nokta dokuz cent. Görevde kullanılmış. Float'ı bir altmış beş. Geçen videoda dediğim gibi, e, Traded'di galiba ya da float olabilir. Chrome eklentisiyle en düşük float'ı bulup alın. Çünkü bu cidden çok önemli. Bir üç sıfır üç var. Bir de sıfır yüz altmış var. Yani düşünün aradaki farkı. Cidden çok fark oynuyor. Bunu da unutmayın. Diyeceğim bu kadardı. Şimdi A K skinimize geçelim arkadaşlar. Anubis'in Legion'u arkadaşlar. Ben cidden bunu çok beğeniyorum. Ve bunu çok kullandım. Ama şu an Aquamarine'e geçtiğim için bunu bırakmak zorunda kaldım. Size tavsiye ediyorum. Float'ı sıfır yüz elli yedi görevde kullanılmış. Fiyatı ise altı buçuk dolar gibi bir şey arkadaşlar. Cidden tavsiye ediyorum.
Ben pek kullanılanını da görmedim. Ve bilinmeyenlere daha çok kullanmaya çalışıyorum. Bunu söylemeye çalışıyorum dedim. Konuşamadım. Kusura bakmayın. Cidden ben bunu beğendim. Ve çok da kullandım. Tavsiye de ediyorum. Şimdi M dört A dördümüze geçelim arkadaşlar. M dört A dörde Neon Air çektim. Çünkü cidden çok hoş. Yani mükemmel. Ve savaş görmüş hali böyle arkadaşlar. Savaş görmemiş halde beyazlıkların sayısı, beyazlar artıyor. Silinlik olduğuna bakmayın. Elle de göstereyim. Fiyatı beş dolar arkadaşlar. Aynen öyle, beş dolar. Savaş görmüş sıfır dörtlerde var. Ama cidden kötü gözükmüyor. Yani böyle baktığında silinik demiyorsun bu. Çok tavsiye ediyorum. Alın, kaçırmayın derim. Ve M dört A dört'te cidden düşük fiyatlı güzel bir şey yok arkadaşlar. Bulabileceğiniz en düşük fiyatlı güzel bir şey bu. Şimdi bunun yerine alabileceğiniz M dört A bir S skinini göstereceğim. Şunu Vitray. Cidden ben bunu da <laughs> kullandım arkadaşlar. Görevde kullanılmış. Do-, fiyatı ise beş dolar. Elle böyle gözüküyor. Renkli skinler seviyorsanız bunu alabilirsiniz. Yani elle de böyle gözüküyor. Cidden hoş. Alın derim ama ben M dört A bir S eskisi gibi kullanmadığım için sattım. Size de yani kullanıyorsanız almanızı tavsiye ederim. Yine bunda Float sıfır yüz altmış tavsiye ettiğim bir skindir. Bu videoda göstereceğim bu kadardı arkadaşlar. Videolarda dediğim gibi kaliteli skinler koymaya çalışıyorum. Belki fiyat arttığında full envanter dizilimi yaparım ama şu an on beş dolara yani ne kadar yapıyor arkadaşlar? beş yüz T L'ye yakın bir fiyat yapıyor. beş yüz T L'ye dizebileceğiniz en iyi envanter bu. Yani günümüz şartlarında böyle, ileride belki başka olur, belki düzelir ya da daha da beter olur. Şimdiden alın, envanterinize tutun. Ben pe-, fiyatın pek düşeceğini düşünmüyorum. Tavsiyem böyledir. Tekrardan dediğim gibi videoya desteklerseniz sevinirim. Ona göre modum artıyor ve video çekesim geliyor. Öyle zaten yeni bir kanalız. Diyeceklerim bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.